Olay iki bin yirmi bir yılında yaşandı. Ben daha on sekizime yeni girmiştim o dönem. Üniversite sınavıma bir ay vardı. O dönemde depremzedeydik. Evimiz e, depremden ötürü çok ağır hasar aldığı için yıkılmıştı. Konteynerde kalıyorduk. Annemin sağlık sorunları sebebiyle hastanede kalması gerektiği için ben de büyük teyzem ve eşiyle birlikte kalıyordum. İki tane de küçük kuzenim vardı. Olay o zaman çerçevesi içerisinde oldu aslında. O süreçte tacize uğradım aslında net tabiriyle eniştem tarafından. Sözlü olarak, fiziksel olarak zaten donmuştum kalmıştım o an yani. Hani şunu düşünüyordum, bu bir kabus mu? Hani şu an gerçekten bunu yaşıyor muyum? Çığlık atamadım, bağıramadım, dur yapma ne yapıyorsun diye tepki bile veremedim. O an dondum ve kaldım sadece. Bittiğinde zaten gözlerim dolmuştu, yanaklarımdan aşağı yaş akıyordu. Önüme bir bardak su koyup içeriye gitti. Ertesi gün olduğunda en yakınımdaki diğer teyzemi arayıp beni bu evden almasını istedim. O da sağ olsun uçağa atlayıp hemen yanıma geldi, beni aldı. Yani aslında yaşadığım şey tek bir olay değildi. Onların evinde kaldığım o yirmi yirmi beş günlük süre boyunca yaşadığım küçük küçük olayların bir bütünüydü. Bunu benim normalleştirmemi istiyordu işte Azra. Ben de çocuklarımı böyle seviyorum. Zaten bu olayları yaparken teyzeme de işte Azra da bizim kızımız, artık başka çocuğa <laughs> çocuk yapmamıza gerek yok. O da bizim evladımız deyip bir yandan da aslında zemini hazırlıyordu. Eğer konuşursam bana inanmaması için. Bu olayları yaşadıktan sonra anlattığım ilk kişi küçük teyzem, daha sonrasında anneannemdi. Anneannem çok üzüldü, kızdı başta ve kimseye söylememi söyledi. Çünkü annenin psikolojisi kötü, zaten hastaneden yeni çıktı. Bunu kaldıramaz, büyük teyzen yıkılır, ortada iki küçük çocuk kalır diyerek aslında bir nevi sindirdi beni. Benim de o an tek düşündüğüm şey iyi bir üniversite kazanıp bir an önce kendimi gerçekten bu cengarenin içerisinden kurtarmaktı. O süreç boyunca öğreniyorum ki aslında anneannem bana hiç inanmamış. Küçük teyzeme sürekli Azra yalan söylüyor, ona inanma diyerek küçük teyzemi kendi safına çekmeye çalıştı. Bir buçuk yıl boyunca sustum sanırım. iki bin yirmi üçün ilkbahar aylarında sanırım ilk olarak anneme anlattım. Artık çünkü patlama raddesine gelmiştim. Sürekli kabuslar görüyordum. Aynı olayları tekrar tekrar yaşıyordum. Olay ortaya çıktıktan sonra dedem beni reddetti. İşte benim damadım öyle bir şey yapmaz, Azra yalan söylüyor dendi. O süreçte sadece annem ve babam vardı yanımda. Dava süreçlerini başlattık. Anneannem hakkımda yalan ifade verdi. Çocukluktan beri yalana meyilli olduğumu, kendi söylediğim yalanlara kendimin de inandığımı, hayal kurmaya çok meyilli bir çocuk olarak büyüdüğümden bahsetti. Ve eniştemin bana karşı o davranışlarını asla gerçekleştirmediğinden bahsetti. Bunu söylemesi çok komik çünkü o süreçte anneme refakatçi olarak o da hastanede kalıyordu o süreçte. Yani benim bu olayları yaşadığıma zaten hiç kimse şahit olmadı. Bir tek ben şahidim o olaylara. Yalan ifade verdi. Verdiği yalan ifadesi neticesinden de dava sürecinde bir parçası olarak e, söylediğim yargılara, sözlere itimat edip edilemeyeceğini de aslında savcı görmek istediği için Akli melekelerimin yerinde olup olmadığına dair benden bir heyet raporu istendi. O süreçte psikiyatrist görüşmeleri, AMATEM'den uyuşturucu testleri, I Q testleri, kişilik testleri, birçok poliklinikten muayene sonucu dokuz on aylık bir süreçte artık heyetten temiz bir şekilde geçtim. Geçtiğimiz, yani bu ayın on yedisinde iki bin yirmi dört on yedi Eylül'de de ilk celseye duruşma görüldü. Ve e, hakim e, delil yetersizliğinden ötürü beraat kararı verdi. Yani elimde somut bir delil, bir kanıt yok, evet. O anda telefonum ulaşabileceğim bir yerde değildi. Kaldı ki öyle olsa o an düşünebildiğim ilk şey benim telefonu çıkarayım, ses kaydı alayım, görüntü alayım asla değildi. Tek düşünebildiğim nasıl bu duruma düştüğümdü. Sadece tek istediğim o adamın rahat etmemesi. Çünkü iki tane çocuğu var, bir kız bir erkek. Öyle bir aile, öyle bir ev ortamında büyümelerini asla istemiyorum. Çünkü kendisi şiddete meyilli bir adam. Teyzeme sürekli şiddet uygulardı. Bunu dört yaşından beri tanıdığı bir kıza, karısının yeğeni olan bir kıza yapabiliyorsa dışarıdaki herhangi bir genç kıza neler yapabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Belki de yapmıştır, bilmiyoruzdur, bilmiyorum onu da. Belki yine takipsizlikten, delil yetersizliğinden kızlar susmak zorunda kalmış ya da tehdit edilmişlerdir. İşin o noktasını bilemiyorum. Ben defalarca itiraz edeceğim. Defalarca dilekçe yazacağım. Her seferinde beraat da etse onun yakasını bırakmak istemiyorum. Bu benim tüm hayat ve yaşam kalitemi çok kötü etkiledi. Arkadaşlık ilişkilerimi çok kötü etkiledi. Sosyal hayatımı çok kötü etkiledi. Ve o sadece gülüp eğlenip hayatına devam etti ve yaptığı yanına kar kaldı. Bir noktada benim bu işe baş kaldırmam, ses çıkarmam ve itiraz etmemle bu istismara uğrayan kadınların, belki onun tarafından, belki başka kişiler tarafından tüm kadınların ses çıkarmasına ve bir noktada evet ya suç bizde değil, biz utanılacak bir şey yapmadık. Benim kendimi savunmam lazım. Ne yazık ki yaşadığımız dünyada, yaşadığımız çağda kadınlar kendini savunmazsa sistem, devlet, geri, geri geliyor anne baba savunmuyor. Artık bunun kızı erkeği de kalmadı gerçi. Günümüzde hayvanlar, ağaçlar bile istismara uğruyor ne yazık ki. Bir şekilde ses çıkarmam gerekiyor. Kendini savunamayacak durumda olan onlarca engelli birey, küçük çocuk, tenha yerde kısırılan bir sürü kadın, alıkoyulan bir sürü kadın, erkek, çocuk, bir sürü insan var. Ve bu insanlar nasıl delillendirebilir ki? Yani o an ben tecavüze uğrarken aklıma gelen ilk şey canımı kurtarmakken nasıl bir delil yaratabilirim o an? Hani görüyoruz ki günümüzde D N A olarak adli tıp raporları delillendirilse bile davaların çoğu takipsizlik alıyor, düşüyor, beraat ediyor, af çıkıyor, bir şeyler oluyor. Suçlu yine kadın oluyor. Sussan o an Korksan ve bir an önce bitmesini bekleyip kaçsan bu sefer sesini niye çıkarmadın, rıza mı vardı deniyor. Sesini çıkarsan, karşı koysan, karşı tarafı canını kurtarmak için nefsi müdafaa ufacık bir yaralasan bile bu sefer o karşı taraf yaralandı, yine kadın suçlu. Bu somut delil gerekliliği yasası kesinlikle sadece hani faili koruyor aslında, mağduru korumuyor. Kadını, çocuğu, hayvanı, mağduru koruyan yasaların hepsi kaldırıldı. Nasıl adalet yerini bulacak ben bunu anlamıyorum. O adamın nasıl bir adam olduğunu da biliyorum. Yaptığı kötü işleri, teyzemi aldattığı kadınları, aldattığı kadınlara uyguladığı şiddetleri susturmak için. O kadar bastırılıyor ki kadınlar özellikle. Aile baskısı, çevre baskısı, utanç, namus algısı o kadar yapışmış bir durumda ki hepimize. Başlarda ben de kendimi çok suçluyordum. Hani acaba ben mi buna yol açtım? Ben mi fazla kısa giyindim, fazla mı dar giyindim, fazla mı yüksek sesle güldüm? Başlarda cidden utanıyordum ve sokakta böyle hep kambur yürüyordum. Ve kadın olmaktan da utanmıyorum. Aksine artık bugün gururla yürüyorum. Çünkü ben yanlış bir şey yapmadım ve bunun her zaman arkasında olacağım bu davanın. Kısacası utanmıyorum artık. Ee, Ne kendim adına ne de diğer kadınlar adına utanmıyorum. Şu anda tam olarak itiraz dilekçesini hazırlamış değiliz. Çünkü mahkeme cevabı daha elimize ulaşmadı. Ee, Mahkeme cevabı elimize ulaştıktan sonra sanırsam bir on dört gün süremiz var. Bu süreçte annem ve babamla birlikte sağlam bir itiraz dilekçesi oluşturmayı düşünüyoruz. Olabildiğince kamuoyunun kadın haklarını, istismar ve şiddete maruz kalan insanların haklarını destekleyen dernekler, kuruluşlar tarafından da destek toplamayı aslında planlıyoruz. Bir tık amacımız bu. Bu olayın gün yüzüne çıkması, bu yasanın ne kadar aslında mağduru daha da mağdur durumuna soktuğunun farkına varılmasını istiyoruz. Ben bu işin peşini bıraksam zaten artık annem bırakmaz. Çünkü kendisi de küçükken istismara uğramış bir kadın ve otuz yaşında konuşabildi. Bizim baş kaldırmamız bir şekilde belki de diğer kadınların da önünü açacak. Belki de ilham verecek, bilmiyorum. Onlar da belki de artık utanmayacak, sıkılmayacak, korkmayacak, konuşacak. Çünkü sadece korktuğumuz şeyleri bu kadar bastırırız ve bence kadınlardan da bir tık korkuluyor bu yönden. Bu kadar haklarının elinden alınması, bu kadar bastırılmaları, susturulmaları tamamen korkularından bence. Kadınlara çağrım kesinlikle hani başınıza ne gelirse gelsin. Utanmayın, sıkılmayın. Kesinlikle hakkınızı aramanız lazım. Çünkü siz hakkınızı aramazsanız gerçekten kimse aramıyor. Bu çağda en çok güçlü olması gereken kişiler kadınlar. Biz ne kadar güçlü olursak gerçekten çocuklarımız ve ailemiz de o kadar güçlü olacak. Bir şekilde o cesareti bulup içimizde baş kaldırmamız gerekiyor. Hani utanmadan, sıkılmadan sesinizi duyurma, duyurmamız lazım, yani bir şekilde bağırmamız lazım. Çünkü belli ki bizim sesimizi kısmaya çalışıyorlar bu yasalarla. Daha dik durup yolda daha gülümseyerek, daha yüksek sesle kahkaha atarak ve daha dik yürüyerek bir şekilde o çağrıyı yapmamız lazım kesinlikle. Diyebileceğim tek şey bu.